Cem Küçük canlı yayında kulis bilgisini doğruladı, emeklilere 20 bin Türk Lirası verilecek. Cem Küçük, canlı yayında emeklilere sevindirici haberi verdi. Milyonlarca emekliyi yakından ilgilendiren flash bir gelişme yaşanıyor. Bugün toplanması planlanan kabine toplantısında emeklinin bayram ikramiyeleri masaya gelecek. Kulis bilgisinde ise emekli ikramiyelerin 10.000 Türk Lirası olacağı ise konuşuluyor. Emeklilerin tepkisi artıyor. Emeklilerin her geçen gün açlık sınırının altında aldığı 10.000 Türk Lirası maaş erimeye devam ediyor. Bu noktada maaşlardaki adaletsizlik konusunda emekliler sesini duyurmaya çalışıyor. Pek çok emeklinin de gözü kulağı bu akşam kabine toplantısında çıkacak karara çevrilmiş durumda. Ünlü gazeteci Cem Küçük, kulis bilgisini doğrulayarak açıkladı. Konu hakkında iktidara yakınlığı ile bilinen Cem Küçük, doğruladı ve haberi ele aldı. Küçük emeklilerin tepkisinin yoğun olduğunu belirterek, ikramiyelere ilişkin çarpıcı açıklamada bulundu. Küçük, Türkiye'de 16 milyon emekli bulunmakta, bunların 11 milyonu çalışmıyor, 5 milyonu ise çalışıyor. 16 milyonun 9 milyonu 10 bin Türk Lirası civarında maaş alıyor. Bu nedenle, bugün böyle bir hamle bekliyorum, ya 10 bin Türk Lirası olarak iki ikramiye ya da 10 bin Türk Lirası ve 10 bin Türk Lirası olmak üzere toplamda 20 bin Türk Lirası şeklinde olacak. Bu iddia kabine sonrasında netlik kazanacak, dedi.